Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün çok güzel bir video konusu buldum. Gördüğünüz gibi boss fight, yani bunun Türkçesi neydi lan Türkçesi? Sanırım boss savaşı. Onu oynayacağız. Randomlarla gireceğiz. Bunu ben eskiden oynadım ve gerçekten oynaması sarıyordu. İzlemesi de daha çok sarıyordu. Hemen hazıra verelim. Randomlarla giriyoruz. Bu videoyu beğenin. Let's go. Güzel maçımıza girdik. Maalesef kupam yüksek olduğu için maç bulmuyordu. O yüzden yan hesapla geçtim. Çok da bir şey değişmiyor. Şimdi yanımızda Ece ve Gian Gallo Gazoz var. Şöyle. <laughs> Şöyle. Direkt öldü Ece. Ulan Ece. Sen daha çok Hyra videosu izle bak. Bu videoda nasıl dodge atılır. Öğreteyim. Şimdi şöyle ultimiz var. Buraya atıyorum. Aksesuarımız da çok iyi bu arada. Kendimize can basabilir. Şimdi buradan 1, 2, 3 bastım. Okey. Birinci yıldız gücü tavsiye ederim bu arada Pam'in. Ben ikinciyi kullanıyorum. Çünkü birinci bende olmadığı için. Yoksa birinciyi kullanırdım boss savaşında. Ece ölecek. Ölmesin, tanklıyorum. Tamam. Yanımızdaki Gazoz iyi oynuyor. Şöyle bir daha basıyorum aksesuarımı. Şu an normaldeyiz zaten. Normal kolay. Birazdan daha çok zorlaşacak tabi. Şimdi normalden sonra sanırım hard gelecek. Ondan sonra işte çılgın falan, bilmiyorum, tam emin değilim yani. Uzun zaman oynamadım. Buradan bitiriyoruz. Tek başıma kaldım. Ben ölsem maç gidiyor ama ben ölmem. Acı yatmaz biliyorsunuz. Şuradan alalım. Bir tane daha. Güzel. Bitti. Burada statistikler yazıyor mu acaba? Aynen. 152.000 hasar verdik. Yani takım arkadaşlarının ikisinden daha çok verdim. Hemen ikinci maça geçelim arkadaşlar. Güzel. Güzel. İkinci maçımız Abdurrahman geldi ve Irmak. Nedense çok kız oyuncular atıyor bana. Bilmiyorum. Kızlar acaba boss savaşı oynamayı seviyor mu? <laughs> Şimdi herkes <laughs> kız boss savaşı oynayacak takipçilerden. <laughs> Şuradan ultiyi atalım. Brock nereye uçtu harbiden? Niye oraya gitti? Neyse şuradan aks basalım. Dodge attık. Güzel. Bu arada fark ettiniz mi? Benim ultimi öyle bir yere koydum ki hem hasar yiyor robot hem de ultimi kıramıyor. Brock maalesef duvarı kırdı. Neyse. Tanklayayım biraz. Direkt bozulmasın taretim. Güzel. Şimdi bir tane daha da... Aa, konuşamadım. Ne dedim ben orada? Bir tane daha taret koydum demek istedim. Irmak arkanda bot var. Onu bir alalım. Şöyle güzel.
Bir tane daha ultim gelecek şimdi. Hop. Şöyle kullanalım. Direkt aksesuar da basalım. Ve bitirdik. Güzel. Hard Challenge Hard'ı da bitirdik. Şimdi sırada ne var bilmiyorum ama sanırım Insane bakayım. Expert. Tamam. Üçüncü maçımıza geçelim. Ben bu arada karakter değiştireceğim. Ve sonunda kız yok yanımızda. Ayan ve Tommy var. Colt aldım bu sefer. Colt'ta da çok hasar var. Ama Pam daha iyi. Pam daha iyi olmasına rağmen yani biraz ne bileyim değişiklik olsun diye Colt aldım. Yoksa bence Pam daha iyi. Ama en iyi 3 karakter bana sorsanız El Primo, Pam ve Colt ya da Jessie, Nita, Edgar ya da Jessie, Edgar, Pam. Bu üçlü çok güçlü. <laughs> Hayır ölme Ayan. Tanklıyorum seni yoksa... Aga tanklamaya çalıştım ama öyle bir vurdu ki bot. Yani gerçekten. Aha geliyor. Oha. Beni de öldürmeye çalışıyor ama biz ölmeyeceğiz. Hacı yatmaz. Dynamike'la kaldık. Bizim takım arkadaşımız kaç saniye gelecek yazmıyor. Onda yazıyor ama bizde yazmıyor. Neyse. Botun canı %26 zaten bitiriyoruz şimdi. Az kaldı. Nice. Ya sen de az uç ya. Yeter artık. Ne kadar kaçtın sen? Şunu ultiyi fırlatıyorum. Yoksa ölürdüm herhalde. Şunu da alalım. Hayır hayır hayır. Tamam. Oha Doge'a bak. Aldık. Ve bitirdik. Aynen. Güzel. Expert'i de bitirdik. Sanırım bundan sonrası Insane. Hadi bakayım. Insane mi gelecek acaba? Yok, Master. Tamam, Master'dayız. Ve Master'dayız şu an. Master'dan sonra Insane gelmesi lazım. Boss gets angry in 1 minute 25 seconds. Yani 1 dakika 20 saniye sonra şimdi boss sinir olacak. Ondan sonra daha da sinir olacak herhalde. Tam emin değilim. Yani en son oynadığımda öyleydi. Bir tane videom vardı, bitirmiştim. Çılgın 16. Onu izlediniz mi bilmiyorum. Ve çok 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 gerçekten çok eskilerden bilir. Onu çok çok az kişi bilir. İsmim Poison Zeus idi. İlk oynadığım zaman Brawl Stars'ta oyunların ustası vardı. Onunla da bitirmiştik. Şöyle. Güzel. Bayağı bir hasar ver. Oha, Clancy çok hasar veriyor. Oha. Bir de meteor atmaya da başladı. Gerçekten Clancy de mi o kadar iyi arkadaşlar? Ben bilmiyordum. Baksana bot ne kadar hızlı. Daha öfkeli bile olmadı yani. Güzel, Lou da dondurdu botu. Bu arkadaşları beğendim ya. Takım arkadaşlar iyi bence. Fena değil. Şöyle yapalım. Ve bitmesi lazım. Bir tane daha ulti atsa Clancy bitti. Hadi bir tane. Ve bitti. Güzel. Şimdi gerçekten Insane gelmezse ben kafayı yiyeceğim. Bakalım Insane gelecek mi?
Lan Star Drop verdi. Bir şey vermedi. Bir tane daha verdi. Pin ver bari. Pin vermedi ama sprey verdi. Aynen Insane geldi şu an. Hadi bakalım ilk maçımızda Insane, bakalım ne olacak. Evet, Piper aldık ve ilk Insane'imize başladık. Bu arada arkadaşlar ben videoyu Insane 5'te bitireceğim. Haberiniz olsun. 5'e kadar gelirsem benim için iyidir. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Eskiden bitirmiştim ama çok istiyorsanız da videoda da bir daha bitiririm sizin için. Tabii ki sizin desteğinizle videoyu beğenirseniz atarım. Şimdi elmaslar veriyor ve Nita'nın alması mantıklı. Şimdi elmasları Nita alsın. Çünkü en çok o hasar veriyor Ice ile beraber. Ben ve Spike da şu botları alsak güzel. Küçük botları. Nita ilk ayını kastı. Oradaki yükleri Spike aldı. Bak işte bu hatayı yapmayacaksınız. Şu an erken daha Insane'deyiz. Bu şimdi sıkıntı yok. Ama ilerideki maçlarda paylaşmayın bence yükleri. Bence bir kişi de çok yük olsun ve o maçı taşıması lazım. Ben öyle diye hatırlıyorum. Eskiden ben Primo alıyordum ve tüm yükleri ben alıyordum, kaçıyordum. Gel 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 gel. Hop atladık. Güzel. Ayı da var. Şuradan bir aksesuar da basalım. O yükü kim alacak? Nita aldı. Güzel. Bir tane daha ayı kassa süper olur. Bu arada biz hiç vuruş kaçırdık mı? Sanırım hayır. Bir tane vuruşa ultim geliyor. Şöyle. Güzel ulti. Ve bot ölmesi lazım. %12 canı var. Aga ilk vuruşumuzu kaçırdık. Tüh. Aksesuar. Güzel. Bitiyor şimdi. %2. %1. Ve bitti. Güzel. Şimdi Insane 2'ye geçelim. Bakalım statistiklere. Nita bayağı bir hasar verdi. Bir kere öldü ama sıkıntı yok. Hemen Insane 2'ye geçelim. Çılgın 2 yani. Ve Çılgın 2'ye geldik. Yanımızda Leon ve Edgar var. Hadi Edgar eyvallah. Leon dayanmak için çok iyi sadece. Yoksa hasarı o kadar da fazla değil. Daha güzel pikler var tabii ki. Yükleri bizim Edgar alması lazım ve zaten alıyor herhalde. Orada bir yük var. Alsana kardeşim. Güzel. Almış. Dediğim gibi Edgar burada en iyi karakter olabilir. Olabilir değil. En iyi karakter diyebiliriz. Yani bütün yükleri alsa tabii. Şuradaki botları biz alalım. Güzel. Onlar çünkü uzaktan vuruyor ve çok sinir bozucu. Bizim Edgar 3 yük oldu. Böyle güzel devam ederse maçı çok rahat ve hızlı bitiririz. Çılgın 2'deyiz şu an. Şuradan ben aksesuarımı kullanayım. Güzel biraz hasar vereyim. Tam içine girmiyorum botun çünkü ölebiliriz. Spike'ın canı az bildiğiniz gibi. Oradan Leon bir tane yük çaldı Edgar'dan. Şuradan alalım seni.
Güzel hiperi de var. Şu an yargı dağıt hocam. Bas hiperini. Aa, çok meteor atıyor. Şu an biraz zor adamın hiper basması. Ve girdi. Lütfen ölme Edgar. Çünkü sen ölürsen o zaman gerçekten zorlaşır bizim işimiz. Boss sanırım öfkeli olacak bu maçta. İlk defa öfkeli bir boss göreceğiz. Çünkü 15 saniye kaldı ve 15 saniyede bitirmezsek dediğim gibi öfkeli olacak. Şu sniper'ları bir alalım. Yanlışlıkla yük aldım ben bu arada. Hiç farkında bile değildim yani, konuşuyordum da neyse. Maç bitti. Öfkeli olacak mı? Öfkeli görecek miyiz? Ve evet, ilk öfkeyi gördük. Ama canı çok az, bu maçı rahat alırız. Edgar da hala 9 yüklü. Bu saatten sonra yani bizim kaybetmemiz gerçekten imkansız. Ama 1 dakika ve 30 saniye sonra Boss Furious oluyor. Türkçesini bilmiyorum ama neyse, bitirdik. Şimdi Çılgın 3'e geldik. Hemen maça geçelim arkadaşlar. Ve Çılgın 3 yine yanıma Edgar geldi. Bu çok güzel olmuş. Ve Griff'in hasarı da fazla. Çok da kötü değil bence. Ben de Jessie aldım. Şimdi bunlar neden oynamıyor ben anlamıyorum. Beyler. <laughs> Ne yaptılar orada? Çok saçma bir başlangıçtı. Neyse. Bu maç kesinlikle öfkeli bir robot göreceğiz. Yine. Furious görecek miyiz bilmiyorum ama Çılgın 3'teyiz şu an ve maçlar daha da zorlaşıyor. Griff hayır. Griff, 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 Griff. Griff ölme lütfen. Yük alıp da ölme bari. Tamam, ölmedi. Yükleri de bir daha çalmazsa iyi olur. Yükler gerçekten bizim Edgar'da olması lazım. Şimdi taretimiz var. Taretimi güzel bir şekilde kullanmak istiyorum. İyi ki şimdi hemen basmadım. Şimdi buraya koyacağım tareti ve aksesuarı da basıyorum. Bayağı bir hasar yiyor şu an robot. Bak taretim çok fena vuruyor. O kadar fena vuruyor ki yani yine ultim doluyor. Hatta doldu bile. Şöyle bir tane daha basıyorum şuraya. Güzel. Yine fazla hasar yiyor robot. Gerçekten taretimi ben mükemmel kullanıyorum. Yükü de bırakıyorum Edgar'a. Ben gerçekten çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Şöyle bunları da alalım. Mükemmel. Okey, bir tane daha ultimiz var. Bir tane daha aksesuarımız duruyor. Hemen kullanalım. Son aksesuarı da bitirelim. Bu maçı da gerçekten hızlı bitiriyoruz. Robotun canı çok az gördüğünüz gibi. Bunu da alalım. Nice. Ya Jessie çok güzel değil mi arkadaşlar? Edgar ne ara 11 yük oldun sen kardeşim? Helal olsun. Şöyle tareti de basacağım diyeceğim. Ama kaçacak. Aynen, iyi ki basmadım. Şimdi şuraya atalım. Tanklayalım. Ve bitti diyebiliriz. %4, %3, %2, %1 ve bitti. Güzel. Çılgın 4'e geldik bu sefer. Maçlar çok kolay geçiyor. Basit geçiyor. Hemen Çılgın 4'e geçelim. Ve arkadaşlar Çılgın 4'te Bea aldım. Neden sormayın. <laughs> Bea aslında çok iyi değil. Yanımıza ama Pam geldi. Pam taşır bizi. Bizim Nani AFK.
Şöyle şuradan aksesuar basalım. Oha, aksesuarımız gitti. He, bir kere vurduktan sonra gidiyor da tabii ki. Ya dur. Şöyle de vurabiliriz. Şöyle. Aa, vuramadık, dur. Bir daha deneyelim. Şöyle vurması lazım, aynen. Tamam, güzel. Yavaşlattık. Pam bu arada harbi taşıyor. Nani sıkıntı, internet mi çekiyor bilmiyorum. İnternette sıkıntısı mı var? Oynamıyor. Şimdi geri geldi. Ama bizim işimiz zorlaşacak çünkü boss sinirli olacak ve hala canı çok fazla. Ben yavaşlatıyorum, basıyorum. Benim o küçük sniper'ları almam lazım. Hemen onu yapacağım. İleride bir sniper görürsem tek atacağım. Neredesiniz sniper'lar? Gelmiyorlar şu an, o yüzden bota vurayım bari. Pam ölme. Hayır hayır hayır. Bak Pam ölürse yükleri Nani alsın. Pam ölürse gerçekten <laughs> kaybedeceğiz. Bu videoda kaybetmek istemiyorum. Kim kaybetmek ister ki arkadaşlar? Şöyle. Ama bazen kaybederken de izlemesi aslında eğlenceli. Çünkü... Aa, dur şu botları alayım da. Heh, güzel. Şöyle canı %40 ve boss şu an öfkeli. Delirmesin de. Yoksa çok sıkıntı yaşayacağız. Canı hala fazla ya. Ama Pam de 8 yük. Pam ölmeyecek. Güzel. Vuruyorum. Tamam, şimdi biraz can dolduracağım. Buradaki yükü alacağım çünkü takım arkadaşlar şu an gerçekten yük alamıyor ve fazla zaman geçiyor. Şuradaki sniperların hepsini aldım ben. Nani öldü bak. Sıkıntı işte bu. Şimdi bizim Pam de ölse o zaman kaybedeceğiz. Yani bilmiyorum ben tek başıma taşıyabilir miyim onu o zaman göreceğiz ama şükür robotun canı az. Şuradan basıyorum vuruşlarımı. Bitirelim, gel Pam. Bir tane vursan zaten bitti maç yakından. Bir tane daha, süper. Çılgın 4'e de geçtik ve son maça geçiyoruz arkadaşlar. Çılgın 5. Hedefimiz Çılgın 5'ti. Hemen son maça geçelim. Ve Çılgın 5 maçı için Rico aldım. Rico'nun hasarı da fazla. Yanımıza Türk kardeşimiz geldi, Efe. Alan Türk isim değil herhalde. Şimdi şöyle. Son maçı da kazansak mükemmel olur. Robotun canı %90 şu an. Tamam, iyi başladık. Bayağı bir hasar veriyoruz. Üçümüzün de karakterleri yani fazla hasar veren karakter. Yükleri de bizim Efe alıyor. Güzel. Efe alsın. Ama ölmesin. Lütfen ölme Efe. Yükleri alacaksan ölmeyeceksin. Şöyle dodge atalım yoksa ölürüz. Biliyorsunuz Rico'nun canı o kadar fazla değil. Hasarı ama mükemmel. Güzel. Efe 5 yük bile oldu. 6. da almaya gidiyor. Buradaki boksörü alalım. Kendini Mike Tyson zannediyor.
Okey. Buradan Jake Paul geliyor, onu da alalım. Efe hayır, AFK olma, tamam. Baksana Clancy ne kadar hasar verdiğini arkadaşlar. Normal bir şey değil ya. Hayır hayır, sakın ölme Efe. Sakın ölme bak. Sakın ölme Efe. Canı çok az. Bize hız geldi. Şu hızı kullanalım ya. Sürekli bence hiç şey yapmayalım yani. Can doldurmayalım. Hızlı olalım. Hızlı dodge atalım. Şöyle bak ne kadar hızlı dodge atıyoruz. Anasını öldüm lan neredeyse. Oha. Neyse birazcık can dolduralım. 1, 2, tam böyle yeter. Şimdi hasar veriyorum ve arkadan da sniper aldım. Okey. Robotun canı %25. Şu an bayağı bir hızlı peşimden koşuyor. Beni öldürmeye çalışıyor. Hacı yatmaz biliyorsunuz. 16 yük mü? 14. Oha. 14 yük ne ağır oldun Efe ya. Kralsın. Helal olsun sana. Güzel. <laughs> Fena dodge atıyoruz ama bize. Çok hızlı. Aa, hayır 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 hayır. Oha gidiyorduk. Lan sal peşimi. Tamam. Bitiriyoruz ya. Çılgın 5'i bitiriyoruz. Efe ölmez. Efe. Oha hasara bak. Bitti lan. Oy GG. Çılgın 5'i de geçtik arkadaşlar. Baksana 450 bin hasar verdi. Gerçekten bravo. Bu video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çılgın 5'i hedefime ulaştım. Eğer tekrar bitirmemi istiyorsanız Çılgın 16'ya bu videoya 15.000 like gelsin. Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.